iki bin yirmi dört yılında Türkmenistan vatandaşları hangi ülkelere vizesiz gidebilir? İşte merak ettiğiniz o soruya cevap bulma zamanı geldi. Hazırsanız başlıyoruz. Videomuza geçmeden önce senden küçük bir ricam var. Kanalımıza abone ol, videomuzu beğenmeyi unutma sakın. Bu soru bize son zamanlar o kadar sık soruluyor ki biz de bunun üzerine araştırmalar yaptık ve sizler için Türkmenistan vatandaşlarının vizesiz gidebileceği ülkeleri ve hatta kolay vize alabileceği ülkelere kadar hepsini bulduk ve sizler için hazırladık. Şimdi ben bu ülkelerin birkaç tanesini sizlerle paylaşacağım. Bu listenin tamamına ulaşmak için bize Instagram sayfamızdan mesaj olarak ATASA yazarsanız listenin tamamına ulaşabilirsiniz. Şimdi geçelim Türkmenistan vatandaşlarının vizesiz gidebileceği ülkelere. Türkmenistan vatandaşları yaklaşık on dört tane ülkeye vizesiz gidebiliyor. Bunlardan birkaç tanesine örnek olarak Ekvador yirmi bir gün vizesiz kalabilirsiniz. Dominika doksan gün vizesiz kalabiliyorlar Türkmenistan vatandaşları. Gambiya doksan gün vizesiz kalabiliyor. Gürcistan doksan gün vizesiz kalabiliyor. Malezya aynı şekilde doksan gün kalabiliyor. Filipinlere giden Türkmenistan vatandaşları otuz gün vizesiz kalabiliyor. Evet, bu ülkelere vizesiz gidebiliyorsunuz. Şimdi kolay vize alabileceğiniz ülkeler listesinden birkaç tane örnek verelim. Türkmenistan vatandaşları İran'a kolay vize alabiliyor. Evet, İran'a e-vize üzerinden vize alabilirsiniz. Azerbaycan e-vize uygulaması üzerinden vize alabiliyorsunuz. otuz gün kalabilirsiniz. Aynı şekilde İran'da da otuz gün kalabiliyorsunuz. E-vize üzerinden vize alarak gidebilirsiniz. Etiyopya'ya, Lübnan'a, Küba'ya aynı şekilde otuz gün kalmak şartıyla e-vize uygulaması üzerinden vize alabilirsiniz. E-vize nedir? E-vizeyi arkadaşlar internet üzerinden veya konsolosluklara müracaat ederek alabilirsiniz. Az önce söylediğim gibi bu listenin tamamına ulaşmak için bize Instagram'dan atasa yazarsanız listenin tamamına ulaşabilirsiniz. Ayrıca aklınızdaki tüm soruları yorumlar bölümüne de yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.